Evinde kal, saz çal, kitap oku, video seyret ama evinde kal.
Evde kal.
Kişisel temizliğimize dikkat edelim.
Evde kalın, hayatta kalın.
Ben çalışmak zorunda olduğum için dışarıdayım. Fakat Kıbrıs, lütfen siz evde kalın. Ne bileyim, evinizde kitap okuyun, film izleyin. Bahçeniz varsa çiçek ekin. Eğer bahçeniz yoksa bile bir küçük saksıya bir çiçek ekin. Onunla vakit geçirin. Güzel geleceklere, güzel yarınlara varmak istiyorsak lütfen evinizde kalın. Kendinize iyi bakın.
Sabırlı olunuz. O bizi değil, biz onu yeneceğiz.
Mutlaka evde kal, mutlu kal.
Kendini düşünmüyorsan sevdiklerini düşün.
Olayı ciddiyete alalım. Evimizde kalalım.
Evde kal. Odanda bağıra bağıra şarkı söyle.
Sevdikleriniz için evde kalın, güvende kalın.
Otur evinde. 14 gün otur evinde. Ölmezsin çünkü. Ama başkasının ölümüne sebep verebilirsin. Verme sevgili dostum, verme. Birazcık, azıcık vicdanlı ol. Evde kal.
En güvenli yer evindir.
Pişman olup üzülmemek için biraz dişini sık ve evinde otur.
Hükümetimizin aldığı kararlara uyalım ve uygulayalım.
Evdeyiz, güvendeyiz, sevdiklerimizi koruyoruz.
Hızlı yaşa genç öl dönemi bitti. Yaşa ve yaşat. Evde kal, hayatta kal.
Bizlerin, özellikle de çocuklarımızın geleceği için, sağlıklı kalabilmeleri için bu kötü şartlarda evde kal, sağlıklı kal.
Lütfen evde kalmanın iyi yönlerine de bakın. Kendinizi geliştirebileceğiniz, yapabileceğiniz, eğlenebileceğiniz o kadar çok şey var ki evde. Ne isterseniz yapın ama lütfen evde kalın.
Evde kal.
Sevdiklerini düşün ve sokağa çıkma.
Evde kal, güvende kal, aileni koru.
Daha güzel günler için evinde kal.
Evde kal.
Evinde kal, hayatta kal.
Evde kal.
Evde kal, yat uyu. Başka ne yapacaksın?
Kendini düşünmezsen sevdiklerini düşün ve evde kal.
Evde kal, sağlıklı kal.
Evde mutlu ve sağlıklı günlere.
Bak burası bir şey diyeyim. Evde kal kardeşim, evde kal.
Farkındalık bilinci ve sorumluluk en önemli görevimiz.